Allah-u İki doğdun Ahmet! iki doğdun, iki doğdun, iki doğdun Ahmet! gerçekten canlı yayın heyecanı değil tamamen kalp çarpıntı tedirginliğimiz hala devam ediyor. An oh, oh, böyle şeyler. Canlı yayında Fatih sen İngilizce konuşabiliyor musun? Konuşabiliyorum. Konuş bakayım. <laughs> ne söyledin şimdi? kardan adam yapabilir. Kuransada. Kuransada mı? Ne yaptın lan bunu? Fransa'da Fransa'da mı? Laçi Londra'da Ne dedin? Londra diyor. <laughs> ne ilaç, ne hap Dua Gel lan adamın kafasına bak, al Sana meydan okuyorum, gelsene Adam sen gel Melih seni çok seviyor der misin? Kim? Sude Melih seni çok seviyor der misin? S Sude ne diyeceğim Melih? Seni çok seviyor der misin? Sudeciğim Melih'in yanında en az 3 kız var. Kaç sıra bak bir orada bak kaç Yalan! Yalan! Bak de ne yapıyorsun ya? Bitirdin mi? Oğlum adamın karısını niye çalıyorsun? <laughs> sık sık yalan söyler misiniz? Abo. Abo hayatım ne lan benim? <laughs> tam adamını buldum yani. Tam tam buyusuna düştük. Tam gel lan bak. Şu benden de çok söyler bak. Gel gel yalan <laughs> için gel gel Yalancı arıyorlar. Abi, lan, ya yalan arıyorlar. Ben para verecekler yalan söyleyecek. Gel. <laughs> Aa çayın kapısında bekliyor ki yalan şahitliği yapayım. Gel lan gel lan. Peki, peki şunu soruyorum. En son ne zaman yalan söylediniz? Daha bir dakika olma. Daha sonra yalan söylüyorum. Gerçekten. Hiç hayatta gerçek bir şey olmaz. Yavuz şuna iki hareket yap bakayım. Pardon kestane satan yer nerede acaba? Buradan. Yok buradan almayacağım. Başka yok mu? Yok. Var mı başka bir yerde? Tamam. What's up? <laughs> lan eşek <ayol> oğlunun oğlu. <laughs> Amına koyayım İspanya'da mıyız lan biz? <laughs> Anne! gel bak sen ne yapmış? Ne yapmış? Ve kolye seni dekem etçiye koro etçiye. Uyla uyla. Uyla. Siz ne yapıyordunuz ya? O böyle yapınca. Onu biliyorsun. Kapat mı devide Kapat. Kapat. Anne. <laughs>

On numara. Tebrik ederim seni. Sen... Huzur deyince. <laughs> <At, at, at. gülüyor> <laughs> Çok iyi. Ha. <laughs> <Şöyle meydom. gülüyor> Oğlum asını da yiyorum ben akşam ya. Ya <laughs> yeah, elham oku elham. Elhamdülillah. Besmele çek ya. Yusruf <yugüyor> ben rahim. o zirup ben en Muhammed. Aferin, aferin maşallah. Ya kana usti. Estrop bir aleme Rahman-ı yani kana usti. Semi Allah'ı mi hamidem. Şey oku. Kul ya oku kul hu. Allah Allah semet yem yem yelin yeri kral Allah Allah semet. Yalnız billahi ve alamin. Ya kana Aferin, aferin. Başka ne biliyor musun? Çok güzel Başka ne biliyor musun? Salayı da biliyor. Etteyati biliyor musun? Onu ezberlemiyor. İmna Atayna'yı? Sübhane ki yok o. Dur sana bir şey okuyayım. Haydi bakalım. Selam yok. Ee? Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar buradayım.